69. dakika vurdu bitirme gol.
Feyyaz dönüyor, Feyyaz vuruyor ve gol. İşte gol.
Geçen top direkten dönüyor. Hami topu takip ediyor, gol.
Selçuk ceza alanında tehlike, savunma kaleciyle karşı karşıya.
Merhaba. Futbol ajandasıyla bilinmeyen kalmıyor. Bu kez Balkanlardayız. Konumuz A milli takımın Makedonya ve Bosna Hersek'le yaptığı maçlar.
Nihat. Nihat sıyrıldı. Şut pozisyonu. Vurdu. Mükemmel bir gol. Nefis bir gol. Harikulade bir gol. Muhteşemsin Nihat. Muhteşemsin. Dakika 27. Gol sevinci 3 dakika sürüyor Makedonya'nın.
Makedonya ile yaptığımız 8 maçın 5'i A milli takımımızın galibiyetiyle sonuçlandı. Yugoslav ekolü Makedonya ile 2 karşılaşma beraberlikle bitti, bir kez Makedonya kazandı.
Şut gol! Top ağlarda gol! Gökdeniz, Gökdeniz, Gökdeniz!
2002 Dünya Kupası eleme grubunda Makedonya ile 6 Haziran 2001 günü Bursa'da oynadığımız maç 3-3 bitmişti. O dönem Aston Villa'da forma giyen stoper Alpay hat-trick yapmıştı. Bir stoper için dikkat çekici olan bu durum, Alpay'ın milli takım kariyeri boyunca attığı toplam 4 golden 3'ünün bu maçta olmasıyla daha da ilgi çekici bir hal almıştı.
Makedonya milli takımının hata, kale alana doğru gönderilen top Şakir'in golü ve maçın 20. dakikası Serafimovski'nin golü. Köşe vuruşu kullanıyoruz Emre ile. Dakika 43 Alpay'ın golü. Durum 2-1. Dakikalar 58'i gösteriyor sayın seyirciler. Tugay topla buluşan futbolcu. Çok güzel hareketler. Pasını veriyor. Atak devam ediyor. Hasan vuruşu son anda tamamlayan Alpay oluyor. Serbest vuruşu Nikolovski ile kullanıyor ve Nikolovski topu bu şekilde ağlara gönderiyor Makedonya milli takımında. 3-2'lik üstünlüğü var Makedonya'nın. Abdullah'ın ortası ve bir kez daha sahneye Alpay çıkıyor. 70. dakika. Alpay beraberliği getiriyor bir kez daha milli takımımıza.
Ayrıca 30 Ağustos 1995'te İstanbul'daki hazırlık maçında 1-0 öndeyken Makedonlar beraberliği yakalamış fakat gol sevincini acemice kendi yarı sahalarında yedek kulübelerinin önünde yapınca A milliler hakem düdüğüyle boş Makedon yarı sahasını geçmiş ve Hami galibiyet golümüzü atmıştı.
Makedonların serbest atışı. Arkası dönük olan 8 numaralı oyuncu Mehmet bıraktı topu. Uzaktan şut! Uzaktan şut Rüştü. Rüştü golü yedi. Umulmadık anda Rüştü kontrpiyede kaldı. Çarptı da top orada. Barajda birilerine çarptı. Ve Makedonlar beraberlik gollerini attılar. Golü atan oyuncu Karacov. Ve bu arada bir gol pozisyonu. Hami vuruyor ve gol atıyor. Harika Hami. Bir birden hemen 2-1'e.
Hemen 2-1'e. Dakika 48. Golü yiyoruz. Dakika 48 golü atıyoruz. Nefis bir gol, nefis bir gol. Çok güzel, çok güzel. Makedonlar son derece üzgün, ne olduğunu bile anlayamadılar.
Bir kez daha Gökhan, kale alanı içinde tehlike, Emre ve gol. Emre Belözoğlu'nun golü. Bosna Hersek 0, Türkiye 1.
Bosna Hersek karşısında A milliler 5 maçta 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 de yenilgi aldı.
Maçta artık son anlar. Köşe vuruşunda Rüştü boşa çıkıyor. Topu ağlara yollayan oyuncu Adnan Kustoviç. Dakika 89. Bosna Hersek takımında büyük sevinç var. 3-2 öne geçiyor Bosna Hersek.
2008 Avrupa Şampiyonası elemelerinde aynı grupta yer aldığımız Bosna Hersek'i İstanbul'da 1-0 yenen Türkiye bu sonuçla fırtınalar estireceği finallere gitmeye hak kazanmıştı.
İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nda A Milli Futbol takımımız grupta kader maçında Bosna Hersek karşısında. Hamit, Arda mükemmel bırakıyor. Hamit, Nihat, gol şansı, vuruş ve top ağlarda. 43. dakika. Nihat Kahveci'nin golü. A Milli Futbol takımımız 1-0 öne geçiyor. Organize gelişen atak. Hamit Arda, Arda Hamit, Hamit'in pası Nihat ve 1-0. Tribünlerde büyük coşku var. İşte izliyorsunuz. Hamit, Arda mükemmel bırakıyor. Hamit dokunuyor. Nihat boş köşe, top ağlarda, tribünler ayakta ve 1-0. Ve artık son anlar. A Milli Futbol takımı Bosna Hersek'i 1-0 yeniyor ve finallere gidiyor. Ay Yıldızlı Milliler Avrupa Şampiyonası finallerinde.
Eskiden Yugoslavya milli takımına karşı hiç şansımız tutmazdı. Şimdi ise Yugoslav ekolünden gelen ülkelere karşı başa baş oynuyoruz. Futbol Ajandası'nda yeniden görüşmek üzere.